Size muhbirlik yapmamı mı istiyorsunuz? Eğer yapmazsam Eşref hapse mi girecek? Evet. Neden? Nerede senin aşkın, sevgin, güvenin? Hiç mi
Bu bölümde hikaye, karakterlerin iç dünyalarında yaşadıkları dönüşümü merkeze alarak ilerler. Her bir karakter, geçmişten gelen deneyimlerini bugünün gerçekleriyle harmanlayarak yeni bir farkındalık kazanır. Yaşanan olaylar onları daha güçlü, daha bilinçli ve daha kararlı bireyler haline getirir. Aile bağları ön plana çıkar, sevgi ve anlayış ortak bir paydada buluşur. Merkezde yer alan karakter, hayatının bu noktasında aldığı kararların önemini daha net görür. Çevresindeki insanların desteği, onun içsel yolculuğunu anlamlandırmasını sağlar. Bu destek sadece sözlerle değil, davranışlarla ve tutumlarla da kendini gösterir. Hikaye boyunca herkesin birbirini anlama çabası dikkat çeker. Yan karakterler de kendi hikayeleriyle ana akışa katkıda bulunur. Onların yaşadıkları ana karakterin gelişimini tamamlayan